Şimdi Ekrem amcadayız, Ayazma köyünde ve su nasıl tutulur gençliğe hitabesini görüyorsunuz.
Ha. Bardak. Şimdi misafire ikram ediyorum.
Heh. Heh.
Böyle.
Evet.
Aldın suyu, içtin.
Aldım. Evet.
İçtikten sonra bana veriyorsun.
Ha.
Ben de kapıdan dışarı çıkarken affedersin geri geri kıçımı çevirip dönmüyorum. Anladın mı şimdi dediğimi terbiyeyi?
Tabii.
Ha, hadi şimdi.
Tabii, evet. <laughs>
Bak güzel söyledin değil mi? Geri geri çıkacağım.
Tabii.
Biz insan, eski kızlar böyle. Ben onun için Ali'ye şimdi 48 yıldır beraberiz.
Yeni gelinler nasıl?
Evet.
Yine evlenmeye kalksan başkasını alma.
Değil mi?
Vallahi alma.
Mutlu evliliğin sırrı ne sana göre?
Ece bana yürüyor.
Uzun süreli evliliğin sırrı.
Vallahi sırrı, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Boşanmamak ne olacak?
He.
Bir şey söylüyorum.
Boşanmaktan ne olacak?
Ha, dinleyin gençler.
Dinliyorsun. Bak bak.
He.
Böyle bıçakla karıya vurulmaz. Çok çok kızdığı zaman boynuna sarılıp
Vay be aşkına gel.
Bravo! Bravo! Bravo!
Boşnak erkeklerinin farkı bu oluyor, değil mi?
elhamdülillah, elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Aa, bak. Şimdi neyimiz? Bıçak almış, bıçaklamış.
Ha.
Erkek malı.
Kadına şiddeti uygulayan erkek nedir?
Çamın üzerine asarız.
Ah, tabii. Ona da şiddet, ona da karşıyız.
O da kadın. Oo, bak. Bana bak. İki tane gelinim var.
Evet.
Söyledim oğlanların yanında. Vallahi aynı böyle. Vallahi de duysa benim gelin tokat yemesi olan bir de bu kapıya giremez.
Aferin.
Vallahi giremez, billahi de giremez.
Görücü usulü evlilikleri destekliyor muyuz?
Buna şimdi bak buna söyledim.
Evet.
Tabii ki desteklemiyor.
Söyle. Bak bak kızım. Alo. Benim bu biliyor belki sen.
Niye onlar çeşme başında buluşup evlenmişler ama?
Bak bak bir dakika.
Flört.
Yok yok.
Tabii canım pilot
Çösat.
Dostlar.
çosat yapmışlar.
Çösat.
O günler o günler.
Aa.
Şimdi söz.
Boşnakça'da çösat denir flörte.
Şimdi ayrı bir şey. Mesela şimdi ben bir şey demiyorum haşa.
Tabii.
Ben yani olandan bahsediyorum. Ama şimdiki nesile.
Onlar da çösat yap.
Ben Adem'e kız isterken gittim dünüre.
He.
Oturduk. Gelin kapıda bekliyor.
Ben o günü düşünemiyorum. Siz ne yaptınız?
Bak bak bak.
Kız ne dedi bir dinle bir bak ne dedi adama.
İyi dinle. Bak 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 bak. Ne diyor biliyor musun? Ya dedim sen beni sormuyorsun, ben neye geldim?
Hı.
Dünüre. Allah Ekrem abi dedi, ne bileyim ne geldim. Dedim bak. Dedim ya ben hoca adamım.
Hı.
Dedim Allah'ın emri, peygamberin kavli, İmam-ı Azam'ın içtihadiyle kızınız Sabahat'ı oğlum Adem'e istiyorum. İsteyenin bir yüzü, vermeyenin iki yüzü kara olsun inşallah.
<laughs>
Öyle deyince Ekrem abi bir şey bırakmadım, verdim gitti dedi.
Evet.
Kız da kapıda bekliyor. Kızım ne diyorsun? Hepsi bitti.
Tabii.
Çünkü yüzünü kara çıkardı.
Tabii.
İsterse. Şimdi ben şimdi Recep'e de söylüyorum. Yalnız akraba evliliği olmaz. En ufak bir hısım akrabalık vallahi billahi istemem.
Yok.
Bak yemin.
Evet, bizde 7 göbek olması lazım.
Sakın ha. Bak sen şimdi nasip olursa Ekrem Hatun, sen bana gecesi gündüzü.
Yok zaten düşünmüyoruz. Canımızı yolda bulmak.
Ben şimdi sakın ha ama söylüyorum sakın ha evlenme.
Can güvenliğim için istemiyorum.
Ben evlendim de altı çocuk sahibi oldum. Hep o karıştırdı.
Kendim kazanır kendim yerim.
Yavaş
Evet ama tabii işin güzelliği şu var. Eskiden evlilikler niye huzurluydu?
Az önce huzurluysa evlilik sırlarını veriyor.
Organikti. Değil mi? Şimdiki gençler sabırsız.
Bir daha evlensem bir daha alsam
Her şey organik. Her şey.
Her şey insan organikti.
onu alırım.
Ha?
Bırak sen. Şimdi öyle ama ne yapıyoruz? İşte gelin böyle akil insanları dinleyin.
Ya bilmiyorum.
Onların
Dinle ya.
Ha?
hayatlarından ders alın.
Ya.
Ekrem amcanın dediğini yapın, yaptığını yapın.
Ama rengin acelesi yok. Bizim acelemiz var diye.
Ulan bana bak.
Rengin, sen bir YouTube kanalı.
Tabii ya. Haydi.
Bir el salla.
Ekrem Amca.
Halkı selamla.
Onu çok söylüyorlar. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Dikkat dikkat. Kozminat hasada kozminat memada. Hadi eyvallah.